Geçen hafta içerisinde e, Mersin Bisiklet Gez, Bisikletli Gezginler Derneği Başkanımız Ahmet Bey'in bir e, görüşmemiz neticesinde Ulaşım Daire Başkanımızla son yıllarda ülkemizin farklı noktalarında meydana gelen bisiklet kazalarının sonucunda e, ölümlü sonuçlanan bisiklet kazalarının olduğu, bununla ilgili şehrimizde de bir e, çalışma yapma e, iradesi olduğunu ifade ettiler. Bununla birlikte biz de e, bir çalışma gerçekleştirdik. E, şehrin yoğun trafiği olan beş tane noktamızda bizim V M S dijital levhalarının üzerine motorlu taşıt sürücülerinin bisikletleri fark etmesine yönelik bir farkındalık çalışması gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bununla ilgili de sürücülerin bundan sonra karayolunda ortak kullanımda olan bisiklet sürücüleriyle beraber daha güvenli bir şekilde seyahat etmesini planlıyoruz.
Biliyorsunuz biz Mersin'de bisiklet kültürünün yaygınlaşması ve daha fazla kişinin sağlıklı yaşam için, çevreci, ekonomik ve sosyal bir yaşam için bisikleti kullanmasını istiyoruz. Bu konuda da Mersin Büyükşehir Belediyesi bizi destekliyor. Nasıl destekliyor? Yol yapımını hızlandırarak destekliyor ve aynı zamanda son dönemde yaşamış olduğumuz, Türkiye'de yaşanmış olan çok üzücü trafik kazaları yaşadık. Bisikletlilerin karşılaştığı trafik kazaları oldu. Son on dokuz yılda, özür diliyorum, son on altı yılda seksen üç bin trafik kazası yaşandı. Bisikletlinin karıştığı bir trafik kazası. Yine son on altı yılda şehrimizde dört bin yedi yüzden fazla bisikletlinin karıştığı trafik kazası yaşandı. Ama burada bisikletlinin suçlu olduğunu kastetmiyoruz. Genellikle bu trafik kazaları bisikletliye arkadan çarpma şeklinde olmaktadır. Ve son iki senede yurdumuzda iki yüz elli sekiz vatandaşımız trafik kazalarında bisiklet kullandığı için hayatını kaybetti. Bunun da karşılığı son bir ayda on vatandaşımızdır. Dün de Konya'dan bir bisikletli hayatını kaybetti. Biz bu konuyu Mersin Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na ilettik ee, ve talebimizi elimde tutmuş olduğum ulusal evrensel, evrensel sembollerin yol üstü dijital levhalarda gösterilmesi talebimizi kendilerine ilettik. Sağ olsun Sayın Başkan da yerinde buldu talebimizi. Ardından hemen uygulamaya konuldu. Türkiye'ye örnek olacak bir uygulama ve e, geri dönüşler aldık, pek çok geri dönüşler aldık. Çok da iyi bir çalışma olduğunu fark ettik.